Selam karavan severler. Bu koronavirüsü hepimizi bir yerlere kapadı ama bizi iyi yere kapadı. Bu konuda biraz şanslıyız diye düşünüyorum. Büyük şehirdekilerin yaşam tarzı birçok şey kısıtlanmış durumda. Ama dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli bir şey. Birkaç dostum bulunduğun yerle ilgili ne olur video paylaşır mısın demişler. Ufak da olsa bir video paylaşayım istedim. Karşı biraz flu çıkıyor ama o beyaz gibi gözüken yer deniz. Daha önce söylediğim gibi sarı germe. Umarım yeterli olmuştur.